Mert de yanının namert kaçar yavrum. Meydan gümbür gümbürlenir. Şahlar şahı divanı açar. Divan gümbür gümbürlenir. Şahlar şahı divan açar. Divan gümbür gümbürlenir. Yiğit kendini övende yavrum, oklar menzili dövende, şeşper kalkana değende, kalkan gümbür gümbürlenir. Ok atılır kalasından yavrum, Hak saklasın belasından, Köroğlu'nun arasından, her yan gümbür gümbürlenir, Köroğlu'nun arasından. Hey! Her yan gümbür gümbürlenir. Yiğitler silkinip ata binince, ata binince, derelerde bozkurtlara ün olur. Hey! Yiğit olan döne döne dövüşür, hele dövüşür. Kötüler kavgadan kaçar hun olur, kaçar hun olur. Bir yiğit cidasın almış eline, almış eline, serini koymuştur yiğit yoluna. Hey! Kalkan paralana, zırhlar deline, hele deline. Kanlı gömlek koç yiğide don olur, hele don olur. Bir yiğit cidasın almış atıyor, almış atıyor. Ak elleri kızıl kana batıyor. Hey! Bir kötü kavgadan dönmüş kaçıyor, dönmüş kaçıyor. Kaçma Yunan kaçma, hele don olur, hele don olur. Kaçma Yunan kaçma, hele don olur, hele don olur.
Ağustos ayı Türk milletinin zaferler ayıdır. bin yetmiş birde Sultan Alparslan'la kazanmış olduğumuz Anadolu'nun kapılarını açan ve Anadolu'yu bize yurt yapan Sultan Alparslan da bizim. Malazgirt Zaferi'nden sekiz yüz elli bir yıl sonra Haçlılar yedi düvel birleşerek Anadolu'yu, yurt edinmiş olduğumuz Anadolu'yu elimizden almaya çalışan Ehli Salib'e karşı Sultan Alparslan'ın torunu Başbuğ Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının bu Ehli Salib'in Bizans torunlarının tepesine binerek burası ebediyen Türk yurdudur diyerek bu işgale karşı dur diyen Başbuğ Mustafa Kemal Atatürk de bizimdir. Kocatepe de bizimdir. Ahlat da bizimdir. Şimdi birileri, birileri Ahlat'ın ve bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi'ni çok önemserken ve koro halinde Ahlat'a giderken ve orada güzel bir şekilde bin yetmiş bir zaferini kutlarken aynı titizliği, aynı, e, şeyi, yani içinden gelerek kutlamayı otuz Ağustos zaferi için yapmıyorlar. Yani zoraki yapıyorlar yani. Zoraki yapıyorlar. Şimdi ben merak ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanı ve Devlet Bahçeli Ahlat'ta el ele gidip orada bin yetmiş birde Sultan Alparslan'ın Bizans ordularına karşı kazanmış olduğu zaferi dokuz yüz elli dört yıl sonra kutlarken aynı etkinliği, aynı şevk ve heyecanla Kocatepe'ye gidip orada otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlayacaklar mı?
Değerli arkadaşlar, programın sonuna gelirken şu kısacık bir hatırlatma yapmak istiyorum. Başta dediğim gibi Ahlat da bizim, Kocatepe de bizim ama birileri özellikle otuz Ağustos Zaferi Bayramı'nı gözden düşürmek için dört elle bin yetmiş bir yılında Türk Hakanı Sultan Alparslan'ın Bizans ordusunu Muş Ovası'nda yenip hezimete uğratmasını ve o, kut, o kutlamaların dokuz yüz elli dört yılında ve daha önceki kutlamalarda bunu öne çıkarmaları ve otuz Ağustos zaferinin gölgelenmesi. Bunu ben bir türlü hazmedemiyorum yani. Şimdi Ahlat'a gidip kutlama yapanlar bakalım otuz Ağustos günü Kocatepe'ye, Afyon Kocatepe'ye gidip orada otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlamalarını yapacaklar mı? Özellikle Sayın Cumhurbaşkanı ve Sayın Devlet Bahçeli. Bir zamanlar biliyorsunuz A K P Bursa Belediye Başkanı vardı. Büyükşehir Belediye Başkanı. Bu adam demişti ki otuz Ağustos zaferden otuz Ağustos zaferini gözden düşürmek için demişti ki otuz Ağustos diye bir zafer şeyi yok. Biz böyle büyük bir savaş yapmadık. Ne İngiltere ile, ne Fransa ile, ne İtalya ile onlara yapmadık. Yani böyle bir zafer yok demeye getirdi yani. Şimdi aynı düşünceye sahip bir takım insanlar da bu konuyu özellikle gözden düşürmek için otuz Ağustos Zafer Bayramı yok gibi kabul ediyorlar. Bu duygu ve düşüncelerle programa son verirken Türkiye'de, yurt dışında, Türk dünyasında yaşayan bütün Türklerin otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.